Bu ne lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle göz yapacağız. Gözler yanımda, ben yanındayım. Evet. İnatbox nasıl indirilir çekeceğiz. <laughs> Play Store'a gidiyoruz.
Hı. Ali Baran, başka bir şey oynayacaktık. Eyes oynayacaktık.
Yok. Arkadaşlar, şuraya inat, bir dakika arkadaşlar.
Derman derken AFK. Tam derman derken. Ali Baran şarjı koy.
İnat.
Ali Baran şarjı koy.
İnat ettim, box çıktı. Arkadaşlar, İnat box'u yazıyoruz. Tamam mı? Tamam değil. Ondan sonra İnat Box APK indir. Ben niye bunu açtım? İnat Box APK indir Nuki Android için son sürüm. Bu benimki Galaxy Note 3.
Ne yapayım?
<laughs> S2'ye kadar bu İnatbox yüklenir. Yani eski telefonlarda yüklenebilir.
Ama sen indirmiş. Arkadaşlar, ondan sonra ilkinde göreceksiniz. APK indir.
APK indire basıyoruz. Reklam engellendi. Çok şükür Allah'ım. Ondan sonra şuraya basıyoruz.
Çok şükür Allah'ım.
Ondan sonra şuraya buraya tıklayana basıyoruz.
Görmeniz lazım orada. Göreceksiniz, hemen karşınıza çıkacak.
Ondan sonra bekliyoruz. Bu ne?
Morum. Mor. R.
Bu ne la?
İngilizce anlamazsın. Gotite bas.
Lan ben de okey bile bilmiyorum.
Okey demek tamam demektir canım.
Hayır, okey demek merhaba demek.
<laughs>
İnatbox indiriyoruz arkadaşlar. İnat ne büyük yapıyorlar. Şuradan yanıtlara bakıyoruz. Burada 50 milyon tane hileli oyun yüklemiş.
<laughs> Roblox'a yüklemiştir. Arkadaşlar, eğer bizden Ali Baran'la beraber Roblox'ta buluşmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın.
Arkadaşlar, 27 abone olalım. Gözde ile beraber Roblox çekeceğiz. Okey.
27 abone ne kadar da fazla Ali Baran.
Ya Gözde bir dur ya. Bir abone için ben can çekişiyorum.
Hı.
Şunu silelim arkadaşlar. Ben de zaten önce de İnatbox vardı. Yüklediğimizi açacağız. Şu an 50 milyon saat sonra silindi. Şimdi dosyaya geliyoruz. Dosya yöneticisine giriyoruz. Bende zaten sim kartı var. Drovant'a basıyoruz. Drovant.
Gidip
Happy Mod.
de şuna basmayın. Durumada basın.
Ona basınca ne oluyor?
Ananın yeri onu göster.
Ne oluyor ki?
Ne bileyim ben. <laughs> Şu en üstte basıyoruz.
Ve giriyoruz.
İleri kur. Şimdi arkadaşlar bu kurana kadar bir sıçıyoruz. Durduruyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Aç diyoruz. Ondan sonra APK güncelle. Ana güncelleme çıktı. Oo, gözüyle boksa güncelleme var. <laughs> Allah. Dur arkadaşlar. Heyecandan.
Hayallerim darmadağın.
Güncelliyoruz. Anan ya. Oo.
Evet arkadaşlar, oldu.
Evet arkadaşlar. Evet, izin vere basıyoruz. Ve tekrar <laughs> bekliyoruz.
<laughs>
<laughs> Tekrar bekliyoruz. Arkadaşlar hep bekliyorsunuz. Beklemezseniz ondan sonra Tahtalıköy'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Sonunda açıyoruz. Bir daha bekle, bir daha bekle dediği zaman da sövüyoruz arkadaşlar. Bir daha bekleme. Evet arkadaşlar, Inatbox'umuz elimizde. Güncellemeler olarak ne gelmiş? Kapat.
Twitter.
Yerli dizilerde diziler var böyle istediğiniz gibi Çember, Çukur.
İnat APK da var.
Çok reklam çıkıyor. Bebek reklamı çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra buradan bir sürü kuzey yıldızı bile var arkadaşlar. 3 kuruş.
Yani 3 kuruş diye bir para mı var?
Yok. Allah Allah. Yazdı. Say.
5 kuruş var benim bildiğime göre.
Ya.
3 kuruş diye bir para.
Arkadaşlar kuzey yıldızı yok. Kuzey yıldızı olmadığı için hep beraber küfür ediyoruz. Ananı bacını kekelini sülaleni. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dini bak. Bak çocuk, gördün mü?
Dinden böyle şeyler var.
TRT Diyanet. Cennet cennet.
KB TV. Ya bir sus.
<laughs> Bak Eba TV var.
Eva TV'den bir kokul.
Eba İlkokul, Ortaokul, Eba Ortası, Lise, Üniversite, iş.
Ben şu dur.
Oramı yara oraya dokunma.
Ulusal.
Yeah.
Ulusal'da kanallar var.
TRT 1 Fox kanal.
Ananı yedi arkadaşlar. Çünkü hep lan biz hep şey oluyor arkadaşlar. Reklam çıkıyor, bok çıkıyor. Short.
Shop TV.
Sus. Çocukta da
Çocuk TV. Cartoon Network.
ya bir sus.
Bak minik çocuk. Hemen minik çocuk açıyor.
Ya
<laughs>
Arkadaşlar gel beraber Bumerang izleyelim.
Bumerang.
Bumerang izleyelim.
Bumerang.
Allah'ım ya. Bu canlı arkadaşlar, canlı yayın. Arkadaşlar canlı yayında koca ayı çıktı. Koca ayın götüne bir vurdu. Bu da Disney Channel vardı artık vefat.
Minik çocuk, minik çocuk.
Sus!
Minik çocuk. Minik çocuk.
Ya
Minik çocuk ama. Ama ben minik çocuk istiyorum.
Netflix bile var. Arkadaşlar eğer küçükseniz 18 yaşına altındaysanız Inatbox'u yüklemeyin çünkü Netflix'te çok
Ama sen 13 yaşın altındasın.
Tamam. Dur. Arkadaşlar Netflix'te bayağı ayıp. Arkadaşlar Netflix'ten 18 yaşından büyükseniz izleyebilirsiniz. Ben izlemiyorum şu anda.
Aynen şu televizyonları izleyen kimdi? Arkadaşların ne? Tamam. Tamam arkadaşım. Bir daha yapmayacağım arkadaşım.
Arkadaşlar ya bir sus. Allah Allah.
Ama arkadaşım bir şey diyorum sanki bir şey mi diyorum arkadaşım ya. Sana iyilik yapıyorum arkadaşım ya.
Tamam anladım anladım anladım.
Sen her zaman bana kızıyorsun.
Anladım.
Bende de suç var şimdi Allah Allah.
Arkadaşlar sinema da var.
Ye sinema izleyelim hadi.
Ya dur.
Hadi.
Hayır.
4 yıldızlı otele gidelim.
Arkadaşlar Amazon. Arkadaşlar bunların bedava. Bunlar bedava.
Blue TV.
Ya sus. Arkadaşlar bunlar bedava izleyebiliyorsunuz. Beleş.
<laughs> Blue TV.
Inatbox link. Ya gözü senin yüzünden nereye bastın?
Lisa, Lisa, Lisa. Aa, Lisa değilmiş Lisa.
Belgesel bir aya
Ulusal. Ve
parmağımı sıçayım dur.
ben şey gideyim tuvalete.
O sonunda. <laughs> Arkadaşlar tuvalete gittik. Arkadaşlar Inatbox güzel bir şey tanıtıyorum şu anda. Sinemada belgesel bile var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.